Merve. Ya Lara gök gürültüsünden korkuyor mudur sence?
Bilmem, sen ona ulaşamadın mı?
Ya kaç kere mesaj attım. Onu aradım açmıyor. Telefonu kapalı. Herhalde annesi telefonu almıştır. Bir kere sesini duyabilsem.
Ya merak etme.
Olamaz. Mesajı gördün mü?
Evet. Kötü hava şartları nedeniyle bugünkü dersler iptal edilmiştir. Aa, çok güzel.
Nesi güzel ya. Ben yine göremeyeceğim sevgilimi.
Orçun sen iyi misin? Biz kötü hava şartları yüzünden okul tatili olsun diye sabahlara kadar dua etmedik mi? Of!
Peki sen hiç konuşabildin mi Lara'yla?
Hayır. Kızın annesi kızın dış dünyayla iletişimini blokladı.
Peki öncesinde benim hakkımda konuştunuz mu? Ne diyor benim için?
Orçun, birazdan TEOG annemiz gelecek ve kaç soru çözdünüz diye soracak. Kaşınıyorsun.
Ben Lara'yla görüşemiyorum. Özledim diyorum. Sen test diyorsun. Ya bir sesini duysam, bir iki mesaj atsa bütün testleri çözeceğim.
Çocuklar içeri gelin.
Aşık olmak ne demek? Aşık olmak ne demek? Biri bunu bana açıklasın. Hem de bu yıl.
Bir kişiye karşı duyulan aşırı sevgi ve bağlılık duygusu.
Sağ ol Merve, teşekkür ederim.
Rica ederim. Bu çıkar mı TEOG'da?
Çıkmaz.
Çıkmaz. Çıkmaz çünkü TEOG yılında aşık olunmaz.
Ne zaman olunur?
Bilmiyorum.
Ya Gönül abla, aşık olmak tuvalete gitmek gibi bir şey. Gelince tutamazsın.
Hayır efendim, tutacaksınız. TEOG yılında aşık olmak falan yok. Anladın mı Orçun Bey?
Benim elimde mi bu anne?
Evet elinde. TEOG yılında aşık olmak falan yok. Unutacaksın.
Tamam.
Unuttun mu?
Tamam dedim ya.
Unuttun mu diyorum.
Neyi unuttum bu?
Heh, şöyle. Aferin. Merhaba Meltemciğim.
Aa, hoş geldin canım.
Ay, iyiyim, mis gibi kokuyor.
Nasılsın? Hmm.
İyiyim de çok da iyi değilim yani.
Ne oldu?
Canım çok sıkkın.
Aa, niye?
Orçun aşık olmuş.
Ne?
Evet. Test filan çözemiyor. Bitti. Aklı hep orada.
Ay, ay ne yapılır böyle bir durumda?
Ne yapayım? Cep telefonunu elinden alacağım.
Ay bu devirde olacak iş mi canım?
Ay ne yapayım Meltem? Kızın annesi de aynı şeyi yaptı.
Peki söyledin mi?
Kime?
Orçun'a
Yok daha söylemedim. Tuna gelsin, Haluk gelsin de hep beraber konuşalım.
konuşalım. Ya hatta bak, bence şöyle bir şey yapalım. Önce biraz bir zaman verelim. Uyaralım, konuşalım, anlatalım. Böyle hemen radikal karar verme vallahi.
Vallahi hiç bilmiyorum.
Canım çok sıkıldı. Gerçekten bilemiyorum yani.
Haklısın. Haklısın.
Arkadaşlar bu aşk meşk işleri gerçekten çok karmaşık bir hal almaya başladı. Özellikle TEOG yılında aman dikkatli olun. Bizim Lara ile Orçun yüzlerine gözlerine bulaştırdılar. Gönül ablanın anlattığına göre mesajlaşmaları Lara'nın annesi yakalamış, bir daha da Lara'dan haber alınamamış. Ben Lara'nın annesini tanıyorum. Gönül abla var ya ondan bile beter. Onun böyle 10 katı 20 katı bir TEOG annesi. Hava sıcaklığı gibi düşünün. Hani hava 30 derecedir ama 35 derece hissedersiniz ya. Bu kadın da aynen öyle. Kadının hissedilen TEOG anneliği çok daha yüksek. Korkarım onlara çok sıkıntılı bir yıl bekliyor. Ana, kurunun yanında yaş dayanmasın. Umarım onlara uyguladıkları cezaları bana da uygulamazlar. Dınını.
Ay zor durum. Ne diyeyim yani? Orçun da ergen çocuk tabii yaşayacak böyle şeyleri.
Ama TEOG var Meltem. Bir yıl sonra yaşası olmaz mı?
Canım aşk bu. Öngörülebilen bir şey değil ki. Ne yapsın çocuk? Gönül bir şey diyeceğim. Sen acaba bu konuyu bir psikologla falan mı konuşsan? Onlar sık karşılaşıyordur bu durumlarla, ha?
Yok, rehber öğretmen var zaten. Onunla görüşeceğim. Randevumu da aldım yani.
İyi tamam yani en azından. Bir şey diyeceğim, sıkma canını. Bak hayat böyle vallahi yaşanmaz. Yapma. Ayrıca yani Orçun da, Merve de, başka çocuklar da yaşayacak bunları, çok normal.
Sonra ileride. Şimdi TEOG yılında olmaz.
Ay Allah aşkına büyütme ya. Bak Haluk doğru söylüyor. Su yolunu bulur.
Evet, bozuk bir saat bile günde 2 kere doğruyu söylermiş Haluk gibi. Evet Haluk, yemek yedin, normal insan seviyesine geldin. Şimdi yavaş yavaş daha önemli şeylerden konuşabiliriz.
Yemek yemekten daha önemli ne olabilir ki?
Ben sana söyleyeyim. Orçun aşık.
Ne? Ne demek ya? Öyle Orçun aşık ne demek Gönül?
Ne var bunda?
TEOG yılı Haluk, TEOG yılı.
Olsun.
Olamaz.
Olur mu öyle şey Haluk? TEOG yılında ne demek aşık olmak ne demek? Böyle bir saçmalık olur mu? Sınav yılı bu yıl.
Mevzuat ne diyor?
He?
Ne mevzuatı?
Milli Eğitim Bakanlığı mevzuatı. Mutlaka daha önce böyle bir konuda yayınlanmış bir genelge vardır. Veyahut da yargı kararlarına bakalım.
Tatlımız birazdan hazır.
Ay ne şanslısın Haluk. Çok becerikli karın var.
Ben de çok şanslıyım. Kocam az önce titi oldu. Yemeğini paylaşan adam.
Paylaşmadım ki. Hepsini onlar yedi.
Ay arkadaşlar bırakın şimdi Haluk'un TT olmasını filan. Yani daha konuşmamız gereken çok önemli bir şey var. Ben bu Orçun'la ilgili ne yapacağım? Ne olur bir fikri olan varsa söylesin bana.
Var.
Evet.
Ümit Besen dinlesin.
Bir şey söylerdim ama sana. Neyse.
Gönül, yapacak bir şey yok. Bırakacaksın, aşkını yaşayacak.
Ay Meltemciğim öyle deme ama yani.
Kemal abi, sen gençken hiç aşık oldun mu?
Öyle bir aşık oldum ki müzeye.
Babam.
Ben de hatırlıyorum biliyor musun Kemal abi? Ah.
Sen bayağı aşık olmuştun galiba Tuna.
Ha?
Hı?
Hayır. Yani ben o şey açıdan demedim Gönül onu. Yani hani yani sen yani benim böyle şu an yani sanki yani yok öyle bir şey.
Ne açıdan dedin?
Bir şey olmaz.
Ne bir şey olmaz.
Betona diyorum bir şey olmaz.
Ya arkadaşlar siz olayın ciddiyetini anlamadınız galiba. Ben size sormadan bir şey yapmayayım dedim. O yüzden fikrinizi almak üzere burada konuşmayı açtım. Yok ben interneti de telefonu da bitiriyorum.
Ay Gönül.
Bitti. Yok.
Bir işe yaramaz ki.
Niye?
Beton bu. Nasılsa bir yolunu bulacak.
Pardon? O betonsa ben de gönülüm. Bak yine aklıma geldi, sinirim tepeme çıktı. Gideceğim bu telefonunu alacağım bunun elinden. Kalk, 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 kalk Tuna. Kalk gidiyoruz. Kusura bakmayın. İyi akşamlar. Tatlı falan da yemedik ama yarın yeriz artık Meltemciğim. Yani çok, bak çok sinirlendim yine.
Hadi görüşürüz. Hadi Meltem görüşürüz.
Hay Allah ya.
Aç kapıyı Tuna.
Gönül sakin sakin.
Tamam hadi. Hadi görüşürüz.
Bunların işi de zor ya.
Meltem.
Efendim?
Bak ben adam gibi bardak istiyorum. İnce belli bardak istiyorum. Kahve işi. Böyle ufak kahvelerde olur ya incecik belli böyle.
Ya Haluk'cum bardaklarım son derece güzel.
Ben ince belli bardak istiyorum. Çayı içtiğimi anlamak istiyorum. Ben bunlarda çay içtiğim zaman çay içtiğimi anlamıyorum.
Tamam Haluk uzatma tamam.
İnce belli bardak istiyorum. Kahve işi.
Tamam sana ince ben kahve işi bir tane alacağım buraya koyacağım. Sen onunla içeceğim biz gene bu bardaklarla içeceğiz.
Bundan sonra sana internet falan yok Orçun. Telefonunu da vereceksin bana.
Vermeyeceğim.
Oğlum, Lara'nın annesine söz verdim. O da vermeyecek Lara'ya telefon, ben de vermeyeceğim. İkiniz de aynı anda telefon olmayacak. Tutacaksın kendini, kusura bakma. Sen de bize yardımcı olacaksın Merve.
Aşk engel tanımaz ki Gönül abla.
Öyle mi? Aşk engel tanır mı, tanımaz mı göreceğiz bakalım. Ver şu telefonu.
Benden telefonumu alamazsın anne.
Alacağım. Ver telefon.
Vermeyeceğim.
Ver.
Ya hayır, vermeyeceğim ya.
Oğlum versene. Ver telefonu. Oğlum ver.
Vermeyeceğim.
Ver şu telefonu. Ah. Ah. Tuna, şunun elinden telefonunu alır mısın?
Kimin?
Orçun'un.
Sen niye almadın?
Ya çok güçlü alamadım.
Tamam canım ben alırım. Allah Allah. Çeker alırım elinden Gönül. Tamam problem yok.
Lütfen, lütfen.
Lütfen ver diyorum.
Vermeyeceğim.
Vereceksin.
Ya ne yapıyorsun
Vereceksin.
Vermeyeceğim ya.
baba?
Lütfen
Ya vermeyeceğim.
Alamazsın ya.
vereceksin.
Vermeyeceğim.
Ya hayır.
Vermeyeceğim ya.
Vereceksin. Bana bak. Bak, bak yukarıda ne var. Bak.
Bunu alamayacaksın benden. Vermeyeceğim.
Baba ne yapıyorsun? Allah Allah.
Gönül çok şey yaptı çocuklar ya ağladılar.
Hı?
Çok yani şey oldu. Ben çok, çok ısrar etmedim yani çok duygulandım. Yani istersen şey yapalım yani bir hak daha verelim. Hani bir daha şey olursa o zaman ben şey yapayım yani.
Ya Tuna.
Hı?
Peki. Tamam. Almıyorum telefonunu. Sana güveniyorum, tamam mı oğlum? Yani beni lütfen mahcup etme. Lara'ya mesaj atma, tamam mı oğlum? Lütfen.
Tamam anne.
Oğlum kızın kafasını da kendi kafanı da karıştırma. Şunun şurasında ne kadar kaldı ki TEOG sınavına? Birazcık sık dişini, tamam mı?
Tamam.
Biliyorsun iyi bir liseye gitmek ne kadar önemli Orçun. Geleceğini belirliyorsun. Senin geleceğin her şeyden önemli oğlum. Ya ben istemez miyim senin bütün duyguları yaşamanı, aşık olmanı, kız arkadaşın olmasını? Sen bir mutlu olursan ben bin mutlu olurum. Sen bu kadar çıktın. Ben seni narin bir çiçek gibi büyüttüm. Ama Orçuncum, bu yıl farklı oğlum. Bu yıl farklı. Bu yıl TEOG yılı. Bu yıl sen de, ben de, Lara da duygularımızı bastıracağız. Tamam mı oğlum? Hı?
Tamam.
Senden çok özür dilerim paşam. Gel, gel. Gel sarıl.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.